Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Başkanlık Divanı için bir yasama döneminde kaç kez seçim yapılır? 2 kez. Sözlü soru, Bozkır'ın tezenesini duydun mu? Neşet Ertaş. Hakimler ve Savcılar Kurulu kaç daire şeklinde çalışır? 2 daire. 2'den fazla müdür yardımcısı olması için kaç öğrenci gereklidir? 500 bin öğrenci. Büyük Selçuklu Devleti'nde şehzadeleri yönetime yetiştirmek için kurulan birim. Atabeylik. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre Türkçeyi doğru ve güzel konuşmak hangi eğitim kademesinin amacıdır? Okul öncesi eğitimin. İlk demokratik belge. Magna Carta. Orhun kitabelerini ilk okuyan kişi. William Thomson.
Başarılar dileriz.